Efendim merhaba. Bugün mutat olduğu üzere bir video ile karşınızdayız. Her çarşamba ve her pazar malumunuz karşınızdayız. Bugün de karşınızdayız. Peki bugün ne yapacağız? Vallahi bilmiyorum. Vallahi diyerek lafa girdim. Hakikaten ne yapacağımızı bilmiyorum. Sen videoyu aç, ben detayları söyleyeceğim abi dedi. Peki dedim, açıyorum ve topu Enes'e bırakıyorum. Enes, biz bugün ne yapacağız?
Bugün abi bize Emir diye bir izleyicimiz var biliyorsun. Canlı yayınlardan.
Tamam. Evet.
Emir'in tavsiyesiyle bir video çekeceğiz. Tier list denen bir şey var. Onu ileride yapacağız. Bu tier list katmanlar var işte. En iyi, iyi, orta, kötü, en kötü. İşte burada mesela sıralıyorsun. Ülkedeki en iyi tarihçiler. Bir numara Ahmet Anapalı.
Ee, hayır, ne, ne güzel.
<laughs> En kötü. Sallıyorum. Celal Şengör tarihçiden sayanlar var yani. En kötü Celal Şengör gibi tier listler var.
Evet. Evet.
Aynı sitede quizler, testler var abi. O mu bu mu diye ilerlediğin, finale kadar eşleşmelerle gittiğin bir sıralama.
Tamam. Tamam.
Biz bugün tarihteki en iyi hükümdarları yapacağız abi.
Peki.
Başlıyorum abi izninle.
Haydi bismillah.
Sen tabii ki ama sen kimi seçtiğini, niye seçtiğinle beraber anlatırsan ve bunu bu arada senin sevdiğin değil.
Beni yönlendireceksin.
Şimdi hangisi daha başarılıydı? Yoksa tarihteki en iyi hükümdar, en sevdiğin Türk hükümdar çıkıyor ya sonuç olarak.
Mesela Hitler diyebilirim.
Diyebilirsin başarı anlamında.
Ama bu şerefsizi sevdiğimden dolayı değil, başarılı olduğundan dolayı.
Tabi bunlar daha çok komutanlar, daha eskiye dönük ama başlıyorum abi o zaman uzatmadan.
Tamam, evet. Haydi bismillah. Bakalım ne olacak.
otuz iki tur var abi toplam.
Oo, güzel.
Abi bir numara, bir numarada bunun gelmesi çok kötü oldu. Bu videoyu izleyenler bizi linçleyecek büyük ihtimalle ama ben tercihini biliyorum. Daha birinci eşleşmeden Mustafa Kemal Atatürk, Yavuz Sultan Selim geldi.
Mustafa Kemal Atatürk mü, Yavuz Sultan Selim mi? Neyini soruyor?
Hangisi daha iyi hükümdar, komutan? Komutanlık anlamında bak, liderlik değil.
Kesinlikle Yavuz Sultan Selim.
Bu arada bu testi ben hazırlamadım. Uvufufu denen bir site var.
Evet.
Böyle bir sürü cidden en iyi tarihçi kim, en iyi futbolcu kim, böyle listeleri var. Hazır bir liste üzerinden gidiyorum.
Eyvallah.
Yavuz Sultan Selim dedin abi.
Evet.
Erwin Rommel, Konstantin.
Kesinlikle Konstantin.
Neden abi?
Çünkü Erwin Rommel bir bölgenin komutanı, Konstantin bir dünyanın hükümdarı. Konstantin döneminde Maximus Konstantin'den bahsediyoruz. Putperest Roma'yı Hristiyanlığa çevirdi. İstanbul'u başkenti yaptı ve Roma İmparatorluğu'nu, yani dünyanın tamamına yakınını, Roma'dan başka imparatorluk yok. Krallıklar var ama imparatorluklar yok. Dünyanın en görkemli krallığı haline Konstantin getirdi. Bu yüzden kesinlikle Konstantin.
Abi Celaleddin Harzemşah, Kral Charlemagne.
Tabii ki taraf tutmadan söylüyorum. Harzemşah. Neden Harzemşah? Moğol ordularını yenen iki komutandan biridir. Biri Sultan Baybars Memlüklüler, diğeri Harzemşahlar. Moğolları yenmek çok önemli bir olaydır ve Harzemşahlar veya Celaleddin Harzemşah Moğolları yendikten sonra kendi birliğini Selçuklu himayesine soktu ve ardından Doğu bölgelerinin hakimiyetini eline aldı.
Simon Bolivar, Abdülhamit Han.
Yani ben ben bu konuda tabii ki ikinci Abdülhamit diyeceğim.
İkinci Abdülhamit Han.
Çünkü Bolivar bir devleti kalkındıran bir insan, başındaki bir insan. Fakat Abdülhamit Han moratorium ilan etmiş, konkordato, konkordato ilan etmiş, bitmek tükenmek üzere olan bir devleti, iflas bayrağını çekmiş bir devleti, tahta çıktıktan on yıl sonra bin sekiz yüz seksen altı tarihinde dünyanın en büyük yedi ekonomisi arasına sokan Amerika'yı bin sekiz yüz yetmiş altıdan bin dokuz yüz dokuza kadar büyük devlet olmasını engelleyip orta devlet durumunda tutan insandır. Abdülhamit Han kesinlikle daha büyüktür.
Halid bin Velid, Trajan. Bakayım cevabı.
Yani Halid bin Velid girmiş olduğu seksen küsür savaşı, hatta buna iki yüz diyen de var seriyelerle birlikte, ciddi anlamda seksen küsür savaşın tamamını kazanan, İslam'a tek mağlubiyeti olan Uhud'u tattıran, tabi o zaman e, kafir ordularının komutanıydı.
Ki karşı taraftaydı o zaman.
Hidayete erdikten ve Hazreti Peygamber'e tabi olduktan sonra da İslam'ın en büyük bayraktarlığını yapan, Şam'daki Roma ordusuyla yüz bini aşkın Roma ordusuyla üç binlik bir sahabe ordusunu, altı yüz yirmi dokuz Mute Savaşı'ndan bahsediyorum. Roma ordusuna karşı üç bin kişilik sahabe ordusunu Haris bin Umeyr'lerle başlayan, Abdullah bin Revahalarla, Cafer Tayyarlarla devam eden komuta kademesinde bir hafta sonra komutayı ele alıp yüz bin kişilik bir Roma ordusuna karşı galip gelen büyük adamdır Halid bin Velid.
Trajan da Roma tarihinin en geniş sınırlarına ulaştıran adammış bu arada.
Ama Halid bin Velid üç bine yüz bin.
Halid bin Velid diyorsun.
Tabii ki.
Ben taraflı gördüm burada seni.
E olsun.
Sultan Alparslan, Kanuni Sultan Süleyman.
Sultan Alparslan, Kanuni Sultan Süleyman neyini soruyor burada?
Hangisi daha iyi hükümdar ve komutan?
Daha iyi, daha başarılı.
Genel anlamda bir bütün olarak hangisi daha iyi?
Alparslan Gazi daha iyi. Muhtemelen bunu Kanuni'ye sorsaydık, sen mi Alparslan mı? O da derdi ki estağfurullah ve haşa. Alparslan atamın olduğu yerde ben kimim ki derdi muhtemelen. Alparslan Gazi kurulmakta olan yeni bir devleti, kurulmakta olan yeni bir devleti. Selçuk Bey'den sonra dedesi Mikail ve babası Çağrı Bey, Mikail ve Çağrı Beylerin ölümüyle birlikte Tuğrul Bey'den sonra Devleti eline alan, bin altmış üç tarihinde Anadolu'ya giren, bin yetmiş birde kapıları açan ve bin yetmiş dört tarihinde İznik'te Kutalmışoğlu Süleyman Şah önderliğinde kurulan Türkiye Selçuklu Devleti'nin manevi mimarlığını yapan, yetkiyi o verdi çünkü, büyük komutandır. Kanuni daha yetkili gibi görünse de
Aslında bizim bildiğimiz Kanuni daha başarılı Alparslan ama gerçekten tarihin derinliğine indiğimizde Alparslan Gazi daha başarılı.
evet, evet. Aynen öyle. Şöyle düşünmek lazım. Koç Holding, Vehbi Koç döneminde mi daha yetkiliydi, Ali Koç döneminde mi?
Ali Koç döneminde tabii.
Ama Vehbi Koç mu, Ali Koç mu?
Ha tabii bu Ali Vehbi Koç.
Kesinlikle Vehbi Koç. Çünkü imkansızı yapmış. Ali Koç var olan bir zengin çocuğu yani Ali Koç. Kanuni zengin çocuğu, Yavuz'un oğlu. Ama Alparslan böyle değil. Her tarafı düşman kaynıyor Alparslan'ın. Bu yüzden Alparslan Gazi.
Cengiz Han mı Leonidas mı?
Bu soruya muhtemelen herkes Cengiz Han der. Çünkü Cengiz Han, köpeklere yem edilmek üzere hayvan kafesine atılan Cengiz Han, otuz yıl gibi kısa bir sürede dünyanın en görkemli imparatorluğunu, bin iki yüzlü yıllarda dünyanın en görkemli imparatorluğunu yapmış. Macaristan sınırına Subutay, dört köpekten biri, Subutay'ı göndermiş ve Macaristan sınırlarında, Macaristan ovalarında Moğol askerlerini, Moğol askerlerinin devreye atmasını sağlamış bir adamdır. Kesinlikle bir milyon kere Cengiz Han.
Leonidas'ı anlatmaya gerek yok herhalde.
Cengiz Han olunca hiç kimseyi anlatmaya gerek yok. Sevmem abi orada yani ben, evet ben sevmem ama
Biliyorum sen vahşi dersin. Hadi o vahşiden başka bir vahşiye geldim abi.
haydi bakalım.
Attila mı?
Evet.
Mihail Kutuzov.
Yani Attila çok önemli bir insan. Kutuzov'dan daha önemli olduğunu düşünüyorum. Sebebini söyleyeyim. Avrupa'nın nüfus yapısını değiştirmiş. Tek başına Avrupa'da kavimler göçü yapmış. Orta Avrupa'da, Macaristan'da, Po Ovası'nda yaşayan Vikingleri Finlandiya'ya, İngiltere'ye, İskoçya'ya kadar sürmüş. Skolastizm dönemini arttırmış. Derebeylik denilen feodaliteyi ortaya çıkartmış. Reform hareketine doğru giden Hristiyanlığı, kiliseyi kuvvetlendirmiş. Attila, pagan Attila nasıl yapmış? Öyle bir saldırıyor ki diyorlar ki bu insan değil, bunu yenmek için Tanrı'ya sığınmak lazım. Günahlarından da arınmak lazım. Bu yüzden kiliseye sığınalım diyorlar. Ve Attila Doğu Roma İmparatorluğu'nu Margus Anlaşması ile vergiye bağlamış. Batı Roma İmparatorluğu'nu sınırına dayanmış, yıkmak üzere bırakmış. Yani örselemiş, mahvetmiş. Bütün Avrupa'nın ekonomik yapısını ve nüfus yapısıyla oynamış. Şimdi böyle bir adamı bugünkü modern Avrupa'nın Mimarı dini, ekonomik ve coğrafi şey, demografik nüfus yapısı olarak Avrupa'yı belirleyen bir adamın yanına kim koyarsan koy, bu haksızlık olur. Fatih Sultan Mehmet'i koyarsan da haksızlık olur ha.
İlerideki o da gelebilir bu arada.
Evet.
Kimler gelecek karşımıza hiçbir bilgim yok.
Eyvallah.
Mihail Kutuzov da Napolyon'u Napolyon savaşlarında yenen adam galiba.
Ya çok önemli değil o yani. Atilla'nın karşısında. Attila ülkeler oluşturuyor. Vikingleri kuzeye sürgüne gönderiyor. Ötesi yok yani.
Hannibal Barca, Bernard Montgomery. Bernard Montgomery biliyor musun?
Biliyorum. Hannibal Barca.
Burada hatta dibimizde yatıyor.
Evet.
Hannibal otobüs durağı.
Hannibal diye otobüs durağı var. Hannibal Barca ile Attila karşılaştırılabilir. Cengiz karşılaştırılabilir. O zaman kafa karışır. Ama Hannibal gibi Fas Tunus bölgesinden çıkıp, Kuzey Afrika'dan çıkıp, gemilerle Avrupa'ya geçmek, Fransa, İspanya bölgesine hükmettikten sonra İtalya'ya girmek, Alp dağlarından filleri ve gemileri yürütmek. Biz üç bin sekiz yüz metrelik bir dağ da değil ha, tepelerden yirmi iki tane gemiyi yürüttü diye Fatih'e büyük diyoruz değil mi?
Evet.
Hannibal, Hannibal dediğimiz adam, Hannibal Barca yirmi iki kilometre Fatih'in gemi sayısı kadar. Filleri ve gemileri tek başına çıkamayacak kadar yüksek duvarlara çekerek Roma sınırına kadar göllere, nehirleri taşıyacak Hannibal Barca'nın yanında biri olabilir mi?
Şimdi her seçtiğin adamı böyle övdün ya.
Evet.
O ikili eşleştiği zaman ne yapacaksın onu çok merak ediyorum.
Hadi bakalım, bekleyelim, görelim.
Bilge Kağan, ikinci Frederick.
Bilge Kağan, ikinci. Frederick bir milletin oluşumunda tamam etkili. Alman-Fransız politikasında etkili, tamam. Frederick. Fakat Bilge Kağan da Türk milletini, sanırım bunun için ben çok objektif bir adam değilim.
Değilmişsin, onu fark ettim abi ben de.
Bilge Kağan,
Ama burası zaten şey, bu listeler daha çok tarih listelerde bencesi. Ya şimdi tarihin en iyi hükümdarı kim karar verecek ki buna?
evet. Evet.
Hadi sen kim sallıyorum. Gerçi şimdi herhangi birini söylesen video sonunda spoiler olur. Söyleme de. Sen X kişisi dersin.
Evet.
Ben Y kişisi derim.
Evet. Bilge Kağan, ikinci Göktürk İmparatorluğu'nun hükümdarı olarak e, yazılı ilk Türk kaynağını bırakmış. Orhun kitabeleri.
Tabii.
Bilge Kağan, Kültigin ve Vezir Tonyukuk. Kanunları belirlemiş, töreyi belirlemiş ve ikinci Göktürk Devleti'ni gerçekten bir devlet haline getirip bölgesine hakim bir unsur yapmış. Dolayısıyla Türk milletini yıkılmamak için uğraşan bir Türk milletini Orta Asya steplerinden kurtarıp, Ergenekon Ovası'ndan kurtarıp coğrafyasına hakim yapan bir Bilge Kağan sanırım önemli olsa gerek.
Timur Lenk, Stalin. Timur çok anlattık. Uzun uzun Timur anlatma bence hiç.
Şimdi Stalin, Lenin'in kurmuş olduğu bin dokuz yüz on sekiz temelli Brest-Litovsk Antlaşması'nın ardından Lenin'den sonra gelen sistematiği ve devlet teşkilatını Lenin tarafından oluşturulan devletin başına İkinci lider olarak Lenin, Stalin, Troçki troikasından ikinci lider olarak geçmiş. İkinci Dünya Savaşı'nda Rusya'nın hakimiyeti olan bir adamdır. Ama Timur, Timur Yunan adalarına, Yunan bölgesine kadar girmiş, Yunanistan'a kadar girmiş. Anadolu'ya hakim olmuş. Etrafında bir tane devlet bırakmamış. Rusya'sından Anadolu'suna kadar, Balkanlarına kadar tüm coğrafyaya, Hindistan topraklarına kadar, Çin'e kadar. Şöyle bir devlet düşün. Yoktu böyle bir devlet. Kendi uydurdu, kendi yaptı. Kendi yaptı. Timur devleti yok, kendi yapıyor. Bir ucu Yunanistan'da, bir ucu Çin'de. Bir ucu Rusya'da, bir ucu Anadolu Mezopotamya'da. Suriye'de, Irak'ta, Mezopotamya topraklarında böyle bir devleti ayakta tutmak için sanırım çok kudretli ve başarılı olmak gerek.
Zaten buna da Timur değil Stalin deseydin Timur severler seni çok fena linçlerdi abi.
Timur, kesinlikle Timur. Timur'dan daha başarılı kim dersen, mesela Cengiz'le Timur
Onlar denk gelebilir. Bence hiç şey yapma.
eşleştiğinde bana sorma, direkt Cengiz'i seç.
Napolyon Bonaparte, George Washington.
Aa, kesinlikle Napolyon Bonaparte. Çünkü George Washington Amerika'da belirli bir coğrafyada on dört tane koloni ile birlikte İngiltere sömürgesine karşı gelmiş, Britanya kültürüne karşı gelmiş ve bir devletin, Amerika Birleşik Devletleri'nin kurulmasında elli eyalet, elli milletli eyaleti tutan insandır. Tamam mı? George Washington. Evet. Napolyon Bonaparte ise bitmiş, İngiltere karşısında ve Almanya karşısında sürekli mağlup olan ve kendisine olan güvenini kaybetmiş olan Fransız milletini tekrar ayaklandırmış, tekrar bir kimlik ve ruh vermiş, herkesi yenmiş, bütün Avrupa'yı kendi hakimiyetine almış, Mısır'a kadar, Suriye'ye kadar Osmanlı topraklarına hükmetmiş bir adamdır Napolyon Bonaparte. Namağlup değildir. İki tane mağlubiyeti vardır. Biri Osmanlı'ya, tabii diğeri de İngiltere'ye.
Bir tanesi Osmanlı'ya, hatta biz videosunu çektik.
Esir olduğu savaş.
Napolyon Bonaparte diyorsun.
Kesinlikle evet.
Bu arada günümüzde etkisi George Washington'un daha büyük ama Napolyon'dan.
Ama yaşadığı dönemde hayır.
Tabi tabi yaşadığı bu dönemi yani bugün George Washington sayesinde dünyanın bir numaralı gücü A B D.
Evet. Evet. Evet.
Fatih Sultan Mehmet, Mussolini.
Mussolini dediğin adam Adolf Hitler'in yancısı. Adolf Hitler olmasa Mussolini diye bir karakterden bahsetmek mümkün bile değildi.
Bugünkü faşist dünyaya bugün damga vurma anlamındaki en büyük etkisi faşizm akımını ortaya çıkartması ki o da bugün tabii ki o zaman İtalyan milliyetçiydi ama bugün milliyetçiliğin ileri seviyesine faşizm diyoruz biz.
Evet. Aynen öyle. Mussolini
Yani Fatih Sultan Mehmet.
Kesinlikle Fatih Sultan Mehmet.
Selahattin Eyyubi, Jules Caesar. Hadi taraf tut da göreyim bu sefer de.
Şimdi Selahaddin Eyyubi yıkılmak üzere olan Zengi melikliğini ve devletini himayesine almış, Eyyubi devletini kurmuş, Kudüs'ü almış bir adamdır.
Videosunu da çektik biz zaten.
Videosunu çektik. Selahaddin Eyyubi mühim bir adam. Ama Jules Caesar, Quadrivirium adı verilen Roma İmparatorluğu'nu yöneten dört imparator Octavianus, Jules Caesar, Marcus Antonius, Antonius Pius, Septimus Severus. Farkındayım, çok sayıyorum.
Ki bu en önemlisi bir de değil mi abi?
Tabi Trivirium ve Quadrivirium dönemleri var. Jules Caesar İngiltere coğrafyasında kazanmış olduğu başarılarla, Almanya'ya karşı kazandığı başarılarla Roma İmparatorluğu'nun tıkanan önünü açmış, Roma Krallığı'nı cumhuriyete çevirmiş bir geydir.
Şimdi bir soru devam etmeden. Roma Osmanlı'dan büyük bir devlet miydi?
Roma yanına herhangi bir devleti koyarsa ondan büyük bir devletti.
Hepsinden.
Dünya üzerinde Roma İmparatorluğu'ndan daha büyük bir devlet yoktur. Sakın Cengiz İmparatorluğu deme. Cengiz elli yıl sürdü. Roma milattan önce yedi yüz elliden bin dört yüz elli üçe say iki bin iki yüz yıllık bir devlettir.
Jules Caesar diyorsun.
Tabii ki Jules Caesar. Yani Selahaddin Eyyubi demek isterim de sevgili dostlar, Jules Caesar gibi beynelmilel bir hükümdarın yanında Selahaddin Eyyubi bölgesel kalıyor.
Tutankamon, üçüncü Tutmos.
Üçüncü Tutmosis, bir kere Tutankamon on dokuz yaşında sanırım şey, skolyoz.
O eğrilik var ya, omurilik eğriliği.
O e, ama sürekli eğiliyor böyle, sürekli eğilen.
Skolyoz zor zor. Zaten akraba evliliği abi bütün Mısır firavun.
Tabii tabii kendisi de akraba evliliğiyle yaptı zaten. İstemeden de olsa. Annesiyle babası kardeş sanırım onların. Tutankamon böyle başarısız, on dokuz yaşında ölmüş ancak mesela Tutankamon'un da başarısı şey. Tutankamon çürümemiş olan bedeninden ve mumyasından dolayı, yani mumyalandı ya.
Herhangi bir başarıdan dolayı değil.
Tutankamon'un ne başarısı var ki? Sadece tek başarısı Akhenaton adı verilen bir adamdan önce gelmesi ve Mısır'ın hakim dinini reddetmesi. Ben tanrı değilim, ben bir kulum, sakat bir kulum. Allah var, Allah'a iman edin, ben ona iman ediyorum deyip İslam'a yakın sözleri söylemesi. Tabi o zaman İslam yok.
Ya da şey işte tek tanrılı dinlere diyelim.
Tek tanrılı dinlere yakın laflar etmesi ve klasik kral tanrı inancına hakim olan Mısır inancını reddetmesi. Ölümü de zaten bu yüzden oldu. Öldürülmüştür. Bir saray suikastine maruz kaldı ve öldürüldü. Bu kadar Tutankamon.
Çizgi filmi vardı bunun küçükken. Ben izliyordum sürekli.
Evet.
Peki diğeri?
Ama tut. Üçüncü Tutmosis abidelerde Sultan Sultanahmet'teki Dikilitaş var ya.
Hı hı.
Mesela oradaki abidelere kadar, bu arada o Tutmosis'in abidesidir. Babam Menheperra kuzeydeki, güneydeki, doğudaki, batıdaki düşmanlarını yendi. Ülkeyi feraha kavuşturdu ve tek hakim yaptı. Sözlerinin muhatabıdır Tutmosis. Kesinlikle Tutmosis.
İlk turun son sorusu.
Evet.
İskender mi <laughs> Enver Paşa mı? Enver Paşa'ya çok yazık oldu ya.
Yani Enver Paşa'yı buraya keşke koymasalardı. Kesinlikle İskender.
Hiç uzatmaya gerek yok bence.
Yani İskender'in yanına kimi koyarsan koy İskender yani.
Abi ikinci tur ilk soru.
Evet.
Bu da zaten bizim canlı yayınlarımızda ki bu soruyu sormadan önce canlı yayınları da hatırlatayım. Her pazartesi ve perşembe akşam dokuzda biz canlı yayındayız.
Evet.
Bugün de birazdan canlı yayına gireceğiz. Hemen öncesinde çekiyoruz bu videoyu.
Evet. Evet.
Canlı yayınlarda gelen ve senin pek de cevaplamayı sevmediği sorulardan biri. O mu bu mu sorularını sen pek sevmezsin.
Evet.
Timur Lenk mi, Yavuz Sultan Selim mi?
Yani Timur, Lenk, Yavuz, Timur.
Timur diyorsun.
İstemeden de olsa Timur.
Şimdi linçleneceğinin farkındasın değil mi?
Öyle ne yapalım yani.
Ama bu sorunun cevabı ne biliyor musun abi? O anki duygu düşüncene göre değişiyor.
Evet.
Çünkü şey yani nasıl karar vereceksin ki hangisinin daha iyi olduğuna?
Şimdi Yavuz Sultan Selim'i düşündüm. Galibiyetlerini. Mesela Yeniçeri ona isyan etti. Biliyorsun ok attılar çadırına. Ama Timur'a isyan yok. Timur orduyu çok iyi dizayn etmiş. Yavuz Sultan Selim Ridaniye'de esir düşmek üzere Çoban Mustafa Paşa kurtarıyor.
Tabii biliyorum.
Ama Timur'da hiç öyle bir durum yok. Kesinlikle berrak ve tertemiz galibiyetleri var Timur'un.
Savaş taktikleri anlamında ikisinde başarılı taktikleri var ama mesela Yavuz'un topları kuma gömmesi.
Ama Timur, evet.
Timur öyle mi?
Ama o Çoban Mustafa'nın fikri. Tabii. Toprağa gömmek Çoban Mustafa Paşa'nın fikri.
Ama Timur'un develeri yakıp fillerin üzerine göndermesi, Timur bir sıfır önde.
Evet. Timur. Timur. Yani üzgünüm Devlet Ali Osman ama Timur.
Hannibal mı, ikinci Abdülhamit mi?
Kesinlikle Hannibal.
Halid bin Velid mi, Cengiz Han mı? Sevdiğin adamlara nasıl yazık oluyor şu an görüyor musun abi? Tek tek eriyorlar şu an.
Kesinlikle Cengiz Han. Ya çok evet ya, bunları sen seçmiyorsun değil mi?
Yok bunlar hep bu şey abi turnuva ya.
Sistem kendi seçiyor. Evet.
İkinci turu bu. Celaleddin Harzemşah, Napolyon Bonaparte. Bizim adamlar ya, görüyor musun?
Napolyon Bonaparte.
Bizim adamlar nasıl eriyor farkında mısın abi ikinci turda?
Evet, evet. Napolyon Bonaparte.
Jules Caesar mı Attila mı? Bak bu zor bir soru.
Kesinlikle Attila. Jules Caesar bir devletin başında ilerledi. Fakat Attila, Balamir'in kurmuş olduğu ufacık devletçi dünya devleti yaptı. Attila.
Ben senin finalini biliyorum zaten de. Çünkü biz bunu iki kere yaptık soru cevaplarda.
Evet.
Sen ikisinde farklı adamları seçtin.
Haydi bakalım.
Fatih Sultan Mehmet mi Konstantin mi diyeceğim de Fatih Sultan Mehmet Konstantin'in içinden geçti zaten bir kere bin dört yüz elli üçte.
Evet. Evet. Fatih Sultan Mehmet, Konstantin'in kurduğu ve torunlarının kurduğu iki devleti kaldırdı.
bin dört yüz elli dörtte.
Doğu Roma İmparatorluğu'nu, hemen ardından Komnenos, Alexios Komnenos'un devamı olan Komnenos ailesinin kurduğu Trabzon Rum Pontus İmparatorluğun ortadan kaldırdı Fatih.
Sultan Alparslan, Büyük İskender.
Mı? Büyük İskender.
Hayır, İskender Büyük.
İskender Büyük. Kesinlikle İskender Büyük. Bizimkiler gitti ya.
<laughs> Bizimkiler eriyor abi. Bilge Kağan mı üçüncü Tutmos mu?
Bilge Kağan.
Bu hızlı oldu. De iyi, bizimkilerden geçebilen oldu abi.
Bilge Kağan.
Fatih Sultan Mehmet, Timur Lenk.
Ya ben Fatih <laughs> diyeceğim de.
<laughs>
Geçme ihtimalimiz var mı? Geç.
Yok. Yok. Finale kadar gitmek zorundayız.
Fatih Sultan Mehmet mi, Timur mu? İki tane Real Madrid'le Barcelona gibi bir şey oldu yani bu.
Hızlı diyorum ya, yani bu tamamen o anki duygu durumuna.
Üçüncü tura mı geçecek şimdi?
Bu tabii çeyrek finaldeyiz.
Bir dakika, Fatih neler yaptı? Oraya geldi. İstanbul'u aldı. Belgrad'a gitti.
Mağlubiyeti var ama.
Mağlubiyeti var.
Trabzon şey Uzun Hasan'ı yıllarca indiremedi.
Belgrad. O...
Yani eksikleri var Fatih'in. Timur'un bu anlamda komutanlık anlamında eksiği yok çünkü.
Timur. Timur. Gönlüm Fatih'ten yana. Üçüncü kitabım Fatih ama Timur.
Hannibal mı, Napolyon Bonaparte mı?
Hannibal Barca.
Attila mı, Bilge Kağan mı?
Attila.
Gene bizimki gitti abi.
Attila da Türkiye olsun.
Cengiz. Aa, tahmin ettiğim final çeyrek finalde geldi.
Ne?
Bu senin finalin oluyordu hep. Cengiz Han mı İskender mi? İki kere farklı cevap verdim buna.
Evet. Tamam, ben şimdi bir kere daha söyleyeyim.
Ee, son olsun ve finalin olsun.
Büyük İskender, yani Alexandra, ikinci. Filipos'un oğlu.
Kral.
Bir kral çocuğu. Babasından aldığı zayıf da olsa bir krallığı, Makedon krallığını büyüttü ve Mısır'a kadar götürdü. Ancak Cengiz hiçbir şey değildi. Hiçbir şey değilken o dönemde, yaşadığı dönemde dünyanın en büyük imparatorluğunu oluşturdu. Cengiz Han.
İlk seferde Büyük İskender, diğer iki seferde Cengiz Han dedim.
Şimdi Cengiz Han diyorum.
Yarı finaldeyiz. Timur mu Cengiz Han mı? Timur'un örnek aldığı adam Cengiz Han'dır.
Cengiz Han.
Attila mı Hannibal mı? Attila ya.
Attila.
Yani Attila'nın şöyle de bir olayı var abi.
Attila.
Ee, Müzede Bir Gece diye bir film var mesela.
Evet.
Orada Attila, oyunculardan biri Attila'yı canlandırıyor. Farklı filmlerde Attila'dan bahsediliyor. Ya Attila'nın dünyaya damgası da çok daha büyük.
Evet. Aynen. Attila.
Final abi. Final turu. Cengiz Han mı Attila mı? Gene zor bir soru ha.
Yani zor ama Cengiz Han'ın Attila bir devletin başındaydı. Balamir kurmuştu.
Hep aynı mantık değil mi?
Hep aynı mantık. Atilla'ya hükümdarım diyordu millet. Cengiz Han'a sen kim köpeksin diyorlardı.
Peki orayı iptal ettik ve hükümdarlık, komutanlık kısmına geldik. Cengiz hala mı daha büyük?
Cengiz her zaman daha büyük. Kendisini öldürmek üzere gelen birlikleri kendi himayesine alıp onlara düşman saldıran bir adam. Cengiz Han. Cengiz Han Tarihin imkansızlıklar çerçevesinde bir numaralı adamdır. İmkansızlıkları başardı.
Cengiz diyorsun.
Cengiz.
Abi kazanan Cengiz oldu o zaman.
Evet, o zaman benim en büyük adamım Cengiz Han'dır. Bu seviyorum anlamına gelmiyor ha. Nefret ediyorum Cengiz Han psikopatından, manyağından. Ama Cengiz Han, ne yapalım ki Cengiz Han?
Kazanma oranlarını sayayım mı sana abi?
Evet.
Yani biraz taraflı tabii herkes yaparken. Sen finale kadar büyük bir kısımda taraflı olsan da finalde tarafsız oldu sonuçta. Bir numara yüzde on altı ile Atatürk seçmiş çoğu kişi.
Aa, çok duygusal.
O tamamen Kemalist tayfanın şey yani.
Evet.
Atatürk. Hepsini pas geç, Atatürk'e kadar Atatürk'ü tıkla.
Atatürk böyle yapmışlardır.
Atatürk gelene kadar soldakini seçiyor, tamam mı? Atatürk turuna geliyor ya.
Evet.
Seç Atatürk'ü, devam et. iki Cengiz Han. Senin gibi düşünmüş çoğunluk.
Evet.
yüzde on dört. üç Fatih yüzde on bir. dört Timur yüzde beş. beş de İskender gene yüzde beş nokta yetmiş üçte. dört altıda Atilla diyebilirim.
Cengiz Han'la Atatürk
Atatürk, bu arada Atatürk daha büyük komutanmış.
Cengiz Han'la Atatürk yan yana koysaydın ve bana sorsaydın ben buna bir saniye daha düşünmez Cengiz Han derdim. Cengiz Han bambaşka bir adam yani.
Bunun en iyi Türk komutan versiyonunu yapalım mı sonra abi? İzlenmesine bağlı olarak.
Olur, yaparız. Bu videonun izlenmesine bağlı olarak bize çekici oldu ya da olmadı biçiminde bir mesaj verir ve devamını yaparız.
E bu arada
Sevgili dostlar, inşallah hoşunuza gitmiştir vermiş olduğum cevaplar ve sonuçta Cengiz Han çıkması. Ben ne yapacağımızı bilmiyordum. Otur sana sorular soracağım dedi. Ben de peki dedim, o kadar. Yapar mıyız bunu daha?
bu videoya abi şöyle bir beş bin like gelsin. beş bin beğeni atılsın.
Tamam.
E, bin de yorum atsınlar. İstiyorlar mı istemiyorlar mı görelim bir.
Evet.
İlk ne kadar beğendiler bu içerik türünü. Bu içerik türünün farklı yöntemleri de var burada. Dediğim gibi sıralamayı bizim kendimiz yaptığımız tier list denilen.
Tamam.
E, beğenirlerse işte en iyi Türk komutanlar, en iyi komutanlar, işte Osmanlı padişahları sıralaması vesaire, her birini onlar izlediği sürece yapmaya çalışırız.
Evet.
Ben birkaç hatırlatma yapayım abi.
Lütfen.
Videoyu beğenip abone olmalarını zaten her videoda istiyoruz. E, ayrıyeten maddi durumu olanlar da hem süper teşekkürle hem de katıl üyesi olarak ailemize katılarak bize maddi destek verebilirler.
Evet.
Ayrıyeten bizim WhatsApp ve Telegram gruplarımız var biliyorsun. Canlı yayınlarımız olsun, Telegram veya geçen hafta yaptığımız Gülhane buluşması gibi buluşmalarımızı duyurduğumuz yer orası.
Evet.
Kışın da herhangi bir etkinlik yapacağımız zaman yine oradan duyuracağız.
Evet.
Onlar da linke tıklayarak o gruplara gelebilirler. Ayrıyeten kanala reklam vermek isteyen veya sponsor olmayı düşünen de varsa alttaki mail adresi veya WhatsApp numarasından bize ulaşabilirler.
Önemli. Evet, bu kadar. Dostlar, başka bir videoda karşınızda olmak üzere. Bu videoyu beğenin. Yani ne olur beğenin. Ve sorular sorun. Ben de onları cevaplandırayım. Allah'a emanet olun.